Arkadaşlar merhaba. Yeni başladığımız için dünkü tahmin ve yorumlarımızı pek arkadaşlar izlememişler. Biz yeni başladığımız için biraz arkalarda çıkıyoruz. Dünkü yorumlarımızda favori verdiğimiz 4. koşudaki 3 numaralı Bravo Ships ve 6. koşudaki Strike atlarımız geldi. Bir de ikinci koşudaki alt ikilimiz 1-7, o da yakaladı. Ayrıca her iki yarışlardaki dörtlerimiz de yakalayarak en azından masraflarımızı çıkarttı. Bizi takip etmeye, abone olmaya devam ederseniz yeni yorum ve tahminlerimden yararlanarak hem altılarınızı hem dörtlerinizi hem ikilerinizi yapabilirsiniz. Şimdi bugünkü yorumları sizlere iletmek istiyorum. İşte yeni başladığımız için ben biraz ya daha önceki yayında da bahsetmiştim. Amatörce yapıyorum. Profesyonel bir şeyim yok. Bugünkü tahmin ve yorumlarımızda Antalya'da 3. koşudaki 6 numaralı Dash of Wife 400 metre galobunu 0.24.30, 800 metre galobunu 0.49.50 kum iç yaparak sürpriz olarak görüyoruz. 5. koşuda 11 numaralı Süper Sadi 1000 metre galobunu 1.02 ile plase. 7. koşuda ise 6 numaralı Full Mount 400 metreyi 0.24.60, 800 metreyi 0.52 galoplarıyla favorinin en ciddi rakibidir. İkili tahminlerim 5. koşu 6, 10, 11 virgüllü ikili. 6. koşu 5, 8, 10, 13 virgüllü ikili. 7. koşu 6 arkası 2, 3 ikili. 9. koşu 1, 11, 12 virgüllü ikili. Dörtlü ganyan tahminim ise 6. koşudan başlıyor. 2, 5, 7, 8, 9, 10, 13. İkinci ayak 2, 6. Üçüncü ayak 5 tek. Son ayak 1, 4, 5, 8, 11, 12. 72 TL'lik küçük bir kupon. Şimdi size İzmir altılımı tahmin ve yorumlarımı iletmek istiyorum. İzmir'de zayıf bir program var bugün. Favori atların geleceğini düşünüyorum. O yüzden dörtlü yerine bir altılı yapmayı, az da olsa kasaya bir şeyler almayı düşünüyorum. İkili tahminlerim birinci koşu 2-4, beşinci koşu 1-3-4 virgüllü ikili, altıncı koşu 3-4-5 virgüllü ikili. Altılı tahminlerim ise birinci ayak 2-3-4 5 7, 9 tek, 3 tek, 5 tek. 5. ayak 1 3 4 5 9. 6. ayak 1 2 3 4 5 6 7. 87 TL'lik bir altılımız var. Dünkü yayınımızda da bahsetmiştim. Yani altılıyla, iddiayla kredi kartı ödemek, banka borçları ödemek bir hayaldir. Yani bunların peşinde koşan arkadaşlarıma küçük de olsa bir belki kulaklarında küpe olur. Daha fazla borca, daha fazla bataklığa sürüklenirler. Birinci altılı bitince ikinci altılıya geçmesinler. Kafalarına göre bir altılı kursunlar. İki tane tek öneriyorum. Güvendikleri atları tek atsınlar. Ona göre bir altılı yaparak oyunlarını kurabilirler. Hatta bizim dörtlülerimize yararlanarak dörtlümüzün önüne iki ayağı oynayarak bir altılı yapabilirler. Eğer bizim dörtlümüz yoksa tavsiye ediyorum altılı oynayan arkadaşlara. Önce bir dörtlü yapsınlar. Çünkü dörtlü az olduğu için daha cesur oynuyoruz. Önce bir dörtlü yapsınlar, ondan sonra bir altılı yapsınlar. Özellikle iddia zaten kazanmak diye bir şey yok. Bu kazinolar, yabancı yurt dışı şeyleri yani daha çok bataklığa sürülür. Bunu zevkinize, küçük paralarla günlük şeyinizi kazanmak için oynayabilirsiniz. Büyük oynayan arkadaşlar da dediğim gibi önce bir dörtlü yapsınlar. Ondan sonra birinci ve ikinci ayağı oynayarak daha bir şey yapabilirler. Abone olmayı unutmayın lütfen. Biz yeniyiz. Ne kadar çok abone ve yorum olursa o kadar ön sıralara çıkarız. Daha önce de başta da belirttiğim gibi dünkü oynadığımız oyunlar her iki dörtlüyü, ikilileri ve verdiğimiz favori ve banko atlarımız geldi. Herkese bol şans diliyorum.